Abi. Feyyaz Aliço'yu kaldırdı.
Ne?
Aliço yapmadı amca, Aliço yapmadı. Ah, Aliço yapmadı amca, Aliço yapmadı amca. Aliço yapmadı amca. Ah!
Neden lan? Neden lan?
Yapmadı, yapmadı.
Taş üstünde taş bırakmayacaksınız lan. Ben dedim. İdris'e dedim.
Oğluma bir şey olursa dünyayı yakarım dedim. Aliço'm iyi misin?
Yüzüm acıyor. Yüzüm acıyor.
Geldim. Kemal. Metin.
Ne yüzle geldin lan buraya?
Abi. Müsaade et bir konuşayım.
Oğlum öldü. Tek oğlum. Tek oğlumu kopardınız ulan benden. Aha bu yaptı. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Neden lan neden ha? Ne yaptı oğlum sana?
Aliço. Bu adamın oğlu vurulmuş. Çöp toplayan biri yapmış. Sen miydin?
Yapmadım ben. Ben yapmadım. Aliço yapmadı.
Emin misin Aliço?
Aliço'yu.
Aliço yapmadı abi, ben kefilim. Özel bir adamdır o, yalan söylemeyi bilmez. Yapmadım diyorsa yapmamıştır.
O yaptı ulan, o yaptı. Ben manyak mıyım kendi kendime getireyim bunu buraya? O yaptı diyorum. Oğuz vurdu sonra da kaçtı. Arabaya bindi kaçtı. Sizin işareti vardı. O arabanın arkasında sizin işareti.
Biri ya da birileri aramızda savaş çıkarmaya çalışıyor abi.
İyi bok yiyor o zaman. Savaş çoktan çıktı Yamaç Efendi. Farkında değilsin belki. Savaş çoktan çıktı. Çekil buradan.
İçin soğuyacaksa ben buradayım. Vur beni. Eğer gık dersem Allah belamı versin. Ama duracaksın. Devamı yok. Savaş yok, dünya yanmayacak. Duracaksın Feyyaz abi.
Kökümü kuruttunuz lan benim. Bundan böyle çukur yansa bana ne? Dünya yansa bana ne lan?
Abi.
Ne var lan?
Abi bir dışarı baksan iyi olur. Bir gel abi, bir gel.
Aile her şeydir. Aile her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın. Yoksun. Hiç kimsesin. Ailen arkanda değilse hiçbir şeysin. Onlar senin ellerin. Bak, kolların, bacakların. Onlar vurur tekmeyi. Tetiği onlar çeker. Sen sanırsın ben çektim. Ben vurdum. Ailen korur seni gerektiğinde. Sen de aileni korursun.
Beni bununla mı korkutacaksınız ulan? He? Bu mu yani?
Abi dışarıda kaç kişi var görmüyor musun?
Korkak piç. Çekil git lan buradan. Yürü! Başka korkan varsa hepiniz siktirip gidin. Ben bitmişim zaten. Ölsem ne yazar? Ben bittim ama bunları bitirmeden gitmem. Nereye lan? Allah belanızı versin! Ulan onca yıl ekmeğimi yediniz lan korkak herifler! Hep senin yüzünden lan. Hep senin yüzünden. Çekil Yamaç. Çekil. Çekil. Çekil ulan. Çekil diyorum ben. Karışmayacak. Senin yüzünden lan. Senin yüzünden. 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 Oğlum.
Hadi çukura dönelim.
Çukur evimiz, yavaş babamız. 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 Çukur evimiz, yavaş babamız.
Hallettim.
Çukur evimiz, yavaş babamız. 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 Çukur evimiz, yavaş babamız.
Hastanede kalmamışsın.
Korkuyorum. Doktordan korkuyorum. Sevmiyorum doktor.
İyi de ne olacak böyle Aliço?
İyiyim. İyiyim, iyiyim. Yüzeysel kafa yaralanması, hafif kafa travması, ezik alanda küçük şişlikler ve morluklar, yüzde kafa derisinde hafif kesikler, ışığa karşı hassasiyet yok, baş ağrısı yok, sinirlilik yok. Hı. Hı. Bak yok. Sende var.
Işığa hassasiyet mi?
Sinirlilik.
Doğru var. Sana bir şey soracağım Aliço.
Sor.
Geçen gün kahvede Selim abime silah çektim. Çok korktun.
Çok korktum.
Ama sonra aldın kanası, Serdar'ın adamlarını
Onlar kötü, onlar kötü.
nereden biliyorsun?
Sen dedin, kötü dedin. İdris amcayı kaçırdılar, Sena ablayı kaçırdılar. Ama Selim abi iyi. İyi, Selim abi iyi.
Onu nereden biliyorsun peki?
Selim abi sever beni. Selam verir. Çorba gönderir. Döner gönderir. Tavuk döner.
Ara sıra sen ben ol, ben sen olayım Aliço. Yer değiştirelim.
Tamam gel bakalım. Başın sağ olsun abi.
Dostlar sağ olsun.
Biliyorum. Bana kızgınsın. Ama ben doğru olanı yaptım abi. Bunu sen de biliyorsun. Bir şey bulabildin mi?
Yok. Bulamadım. Güvenlik kamerası görüntüleri var bir tek.
Evet, ben de gördüm onları. Ama Aliço görmedi.
O deliği niye getirdin buraya?
O deli değil abi. Özel bir adam. Bizim göremediğimiz şeyleri görür, hatırlayamadığımız şeyleri hatırlar. Oğlunun katilini bulmamızda bize yardım edecek.
Yamaç. Bak, oyun oynama. Yoksa sonun iyi olmaz.
Abim, ben buradayım. Sözümün arkasındayım. Aliço bize yardım edecek. İnan bana. Güvenlik kamerası görüntüleri. Var mı? Elinin altında mı?
Bir daha.
Aliço acıktın mı? Çorba alsınlar mı sana?
Bir daha.
Bir daha. Yok.
Bir görüntü daha var. Diğer taraftan çekilen. Ona da bakmak ister misin Aliço?
Bir daha.
Yamaç.
Hadi Aliço. Hadi yaparsın sen hadi.
Dur.
Ne oldu? Bir şey Buldu. Ne buldu?
Abi sabır.
Sabır sabır, nereye kadar sabır?
Onu bir tek Aliço biliyor abi.
Neci bu çocuk? Kimin nesiymiş?
Vallahi abi biz de bilmiyoruz, anlatmıyor. Ama çok sıkı çocuk. Cevher ya. O dikiz aynasında gördüğü şey var ya.
He.
Zihninde onu arıyor şimdi.
Yok artık.
Abi inan bana. Ben de inanmıyordum.
Ya bulamazsa?
Bulur. Mesele o değil. Mesele ne kadar süreceği. Efendim Metin?
Bizim çocuklar Sena yengeyi Menekşe pavyondan çıkarmışlar abi. Kurtarmışlar polisten, eve gidiyorlar şimdi. Biz de oraya gidiyoruz.
Anladım. Tamam. Abi lavabo... Ah, abi. Kusura bakma. Yarın ben adam gönderir yaptırırım. Benim bir işim çıktı acil. Ailevi. Yarım saat. Halledip geleceğim hemen.
Münir'i buldum. Yarın sende. Abine bu kadar güvendiğin için teşekkür ederim.
Bul beni sokaklarında, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da.
Ayaklan koş tekrar.
Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığın dersler ortada.
Bu kısır döngü hep var. Kaçma, bu senin kavgan, gerekirse aç kal. Gözün belanın üstündeyken etrafını çakallar. Sarar bir an yalanlar beraberken tamam da biz ayrı düştük hayallerin düşerken yamaçtan. Emekle mi? Gel ve babamın ellerinden oku. Bu güneş yüzüne doğdu, dostların da gölgen olur. Burada kartallar göklerde değil, hep çukurda solur. Ve sakın sırt çevirme, onlar elin kolun. Bu derin konu çünkü aile her şey demektir. Namerdi bulmak için yarayı deşmen gerekti. Ruhunda bir aslan yatar ki koca yürekli. Bir kez girince çıkamazsın artık, geçmişin terk etti. Öfkenin intikam aracı, kalbin aynı yanarda. Çünkü bu ihanet intihardan acı. Düşmekten korkma sakın, ayaklanmak ilacın. Ve hasmın kalbinde bir çocuk uyur, bilinmez amacı.
Bul beni sokaklarında, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da.
Ayaklan koş tekrar.
Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığım dersler ortada.
Bu kısır döngü hep var.
Bul beni sokaklarında, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da.
Çorba.
Ayaklan koş tekrar.
Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığım
Acıktım.
Gel Aliço.
dersler ortada.
Bu kısır döngü hep var.
Bul beni sokaklarında, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da.
Nereye oğlum? Söylemeyecek mi?
Bana söyleyecek abi. Oğlumun katilini ben getireceğim sana.
Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığım dersler ortada.
Ama benim de senden bir ricam var abi.